Are ağrı kesici romatizmal hastalıklar, kas iskelet sistemi ağrıları, diş ağrısı, baş ağrısı, adet ağrısı, ateş gibi durumların tedavisinde kullanılan içerisinde etken madde olarak deksketoprofen bulunduran bir ilaçtır. Steroid özellik göstermeyen anti-inflamatuar ilaç grubundan olan Ared'in yirmi beş miligram ve elli miligram'lık formları bulunmaktadır. Analjezik, antipiretik, anti-inflamatuar özellik göstermektedir. Hamilelik döneminde Are kullanımı kısıtlı olan bir ilaçtır. Gebelik kategorisi C olan bir ilaç olmasından ötürü eğer hamileyseniz sadece kadın doğum hekimine muayene olmalı ve uygun görüp reçete etmesi halinde kullanmalısınız. Emzirme döneminde ise anne sütü yoluyla bebeğe geçerek bebeğin normal vücut fonksiyonlarının olumsuz etkilenmesine sebebiyet verebileceğinden sadece hekiminiz reçete etmesi halinde kullanmalısınız. Aksi halde kullanmayınız. Are içildikten otuz dakika sonra etkisi görülmeye başlanır. Ortalama olarak dört ile altı saat sonra etkisi pik noktaya ulaşır ve azalmaya başlar. Bir gün içerisinde eğer ilaç yirmi beş miligram ise sekiz saat ara ile verilebilir ancak günlük maksimum doz olarak yetmiş beş miligram aşılmamalıdır. Tek seferde elli miligram üzerine çıkılmamalıdır. Tüm bu verdiğim bilgiler doktorunuzun reçetesinde aksi belirtilmediği sürece rutin uygulamalardır. Are içildikten otuz dakika sonra etkisi görülmeye başlanır. Ortalama olarak dört ile altı saat sonra etkisi pik noktaya ulaşır ve azalmaya başlar. Bir gün içerisinde eğer ilaç yirmi beş miligram ise sekiz saat ara ile verilebilir ancak günlük maksimum doz olarak yetmiş beş miligram aşılmamalıdır. Tek seferde elli miligram üzerine çıkılmamalıdır. Tüm bu verdiğim bilgiler doktorunuzun reçetesinde aksi belirtilmediği sürece rutin uygulamalardır.